Doğruyu söylemek için üç saniyeniz var.
Abi üç saniye derken hikayenin tamamını anlatmak için mi yoksa başlamak için mi?
İki.
Kaçın!
Atakan neredesin sen?
Çatışmadayım.
Ya sen çatış orada. Dedem de yarın beni evlendirsin.
Çiçekler hazır mı?
Çikolata.
Aldım aldım. Oğlum kız istemeye biskremle gidilir mi ya? Bir biskrem versem sen de bana kızını versen mi diyeceğiz?
Siz kimsiniz kardeşim?
Abi biz biziz de sen kimsin?
Benimle evlenir misin?
Benim size verecek bir kızım yok.
Biliyorum efendim. O yüzden ben de torununuzu istiyorum.
Kavradı mı?
Ne yapacağız şimdi?
Gerekirse kaçırırız.
Manyak mısınız lan siz?
Biri planladı mı?
O zaman net sıyırmışsınız.
Burhan amcayı bulursam bütün mesele çözülecek mi? Budur kesin değil mi? Adınız Burhan mı?
Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Ben kızınızın sevgilisiyim.
Senin ananı, avradını sizi.
Kaçmayın!
Burhan, yaşayan ölü Burhan.
Göğsünde ne dövmesi var?
Ne dövmesi lan? Doğum lekesi o.
Sizinki de silikon sanıyorum.
Beyefendi kendinize gelin.
Gelir gelir. Soğuk suya temas ettirin, dakikada kendine gelir.
Tuzak dedim böyle olmalı zaten. Kim kırdı lan onu? Bilal hızlı git, adamlar yaklaştı.
Lan gerizekalı bassan ne olacak? Adamlar bize bağlı. Yaşıyoruz oğlum.
Yangın olur biz yangına gideriz. Düz ovada keklik gibi sekeriz.